Arkadaşlar selam, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Senna Roleplay'deyiz. Yanımda Senna Roleplay'in kurucusu var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle sunucudan biraz bahsedebilir misiniz bize?
Sunucumuz klasik. Türkiye İstanbul'da geçmekte. Sesli yazılı global konsept.
Tamamdır. Arkadaki arabaların olayı nedir peki?
Arkadaki araçlarımız çekiliş yoluyla gelen arkadaşlarımıza verilecektir. Ek olarak bir kişiye MP5, 3 kişiye Uzi, 2 Deagle, 5 kişiye 10 milyon IC para, 3 kişiye de 20 TL OC bakiye verilecektir.
Tamamdır. Sistemlere geçelim o zaman.
Tamamdır. Çekiyorum. Burada Five Galeri yapmaya çalıştık. Burada otomatik kapımız var.
Slash galeri yazalım. Yazamadım ha. Ben gezeyim böyle galeriyi.
Modlar var. Çok güzel modlar var. Tamamdır.
Tamamdır. Çekiyorum diğer mesleğimize. Kral burası kasap mesleğimiz. İçeri girelim. Gel buradan başlıyorsun. Gel. Senin eline şimdi balta, pala gibi bir şey gelecek. Onunla bu etlere vur kral. O et senin eline gelene kadar vur.
Geldi.
Etler gelince buraya geliyoruz. Eti buraya koyuyor. Sunucumuzdaki en çok para veren legal mesleklerden biri kasap mesleğimiz. Bu arada. Kral geldiyse sağ klik yap.
Şimdi geldi. Yaptım.
Mesleğin en zor yeri de burası diyebiliriz. Ya bırakınca 5K ile 7K arası para veriyor. Dışarı çıkınca da meslekten çıkış sağlıyorsun. Çekiyorum hemen diğer sisteme.
Tamamdır.
Burada illegaller için en iyi meslek met toplama. Burada met topluyoruz. Hemen satma yerine çekeyim. Topladın mı?
Topladım.
Buraya gelince böyle sat yazıyorsun.
5000 verdi. Tanesi 5000'miş.
Evet. Hemen diğer mesleğe çekiyorum. Burada illegal aileler gelip bankayı soyabilir. Hem polisler açısından rol pası hem de illegaller açısından. Burada rehineyle güzel roller çevrilebilir.
Yazdım banka soy diye. Uzun süre mi?
Ya bunun süresi biraz uzun sürüyor. Bunun haricinde klasik mta mesleklerimiz var. Ben hemen çekeyim. Kral, burada illegal aileler gelip rol yapabilir. Sunucumuza gelecek en iyi aile, yani en büyük aile burası verilecek. Rol yapmaları için.
Konumu da güzel. İGS'nin hemen yana.
Kral, şuradaki şey görüyorsun değil mi, pankartı?
Aynen.
Heh, evet. Aileler veya ekipler gelip buraya reklam verebilir. Şey olsun, nasıl desem, galerisi olsun veya ailesi olsun vesaire, her türlü reklam verebilir burada belli bir ücret karşılığında.
OC parayla değil mi?
Evet, o farklı.
Arkadaşlar şimdi size F panellerini tanıtacağım. Şimdi F1'e bastığımızda böyle bir genel hakkında bölümü, burada genel bilgilendirmeler var. Burada karakterinizle alakalı bilgiler var. Burada gördüğünüz gibi slash stats'ın aynısı. Burada meslekler var. Meslekleri burada görebilirsiniz. Kısa yollar da işinize yarayabilir. Bu şekilde. F2 rapor arayüzü zaten. F3 birlikte olmadığım için gözükmüyor şu anda. F4 modları yönetme. FPS ile alakalı bir sorunuz olursa burada modları devre dışı bırakabilirsiniz. F7 Crosshair. Gördüğünüz gibi bir sürü crosshair var. F9'da bir animasyon paneli var. Farklı farklı animasyonlar var. Uyuma diyelim mesela şöyle. Buraları gösteriyor zaten, slash animdur yazınca animasyonu geri iptal edebilirsiniz. F10'da kullanıcı arayüzü var. Biliyorsunuz zaten. F11'de radar, şöyle bir radar var.
Burada çok nadir bulunan bir sistemimiz var. Luna Park'ta dönme dolap. Buraya gelince bekleyin gelsin dolap. Kral, K'ye bas.
Bastım. Ha, bindim.
İniyorsun. Oyuncularımızın sosyal role yani sosyal rol yapabilmesi için yaptık bu sistemi.
L ile de çıkıyoruz.
Evet, ile çıkıyoruz kral. Hemen ben soygun sistemimize geçeyim. Burası market soyma sistemimiz. İçeri gel kral. Silah eline al. NPC'ye silah doğrult. Animasyon gösterecek zaten.
Aynen geldi şu an animasyon.
Ben şimdi polis faction'da olduğum için bana bildirim de geldi.
Tekrar oyuncularımızın role girmesi için polislerle birlikte bu sistemi getirdik.
Bar geldi bize.
Parayı arkadan alıyoruz. Arkada kasa var.
Ha şu kasa. Tamam, bekleyelim.
Evet.
Kısaymış zaten.
Polislere hemen bildirim gidiyor.
Bir marker geldi. Heh.
Marker'dan parayı alıyoruz. Ama da işte mesela burada rehine varsa oyuncularımı güzel çevirebiliyor polisle.
Arkadaşlar sunucu ve video buraya kadardı. Umarım ikisini de beğenmişsinizdir. Sunucunun IP ve Discord adresi açıklama kısmında bulunmakta. Sunucuya gelmeyi unutmayın. O zaman görüşmek üzere ve bay bay.